Ya ben biraz ders çalışayım. Burası da dağınık. Önce şurayı bir toparlayayım ya. Flüt. En son ne zaman flüt çalmıştım ya? Binnaz evinden okuluna gider. Binnaz.
Dalgıcı karısı bilmez. Esnaf.
Lan Ciguli ölmüş müydü lan? Ben bir bakıp geleyim. Ciguli çok önemli yani. Of ya, Ciguli ölmüş. Ne edeceğim şimdi, nasıl çalışayım? 2 kilo erik.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Hay.
Ya diğer soruya geçeyim. Burak evinden hekime koşarken...
Koştum ekime hasta gibi, ezberledim yollarını. Kader mi rastlantı mı, kelepçeledi kollar.
Uykum geldi ya saat. Neyse ya. Sabah çalışırım.
Yine hüsran her daim.